Kaç zamandır bekliyorum. Bitmiyor.
Sen ne zaman istersen. Şey etme yani. Acele etme.
Buydu.
Bu karanlık. Bitmek bilmiyor üstümüzde. Bize sabah olmuyor.
İrfan'mış. O olmasaydı be abi. O olmasaydı ya.
Var mıymış düşman? Ha? Ben mi uyduruyormuşum? Var mıymış düşman?
Koca bir yıl.
Bunu beklemiş. Bunu kurmuş kafasında, bunu beklemiş. Neredesin lan? Neredesin sen? Nerede? Nerede?
Neredesin değil Sarı. Neredeler? İki kişiler, unuttun mu?
Yok. Yok olmaz. Olur mu?
Kim olur mu?
Gurur.
Hı hı. Attırdım dikişi koluma geldim. İbrahimcimin nikahını tebrik edeceğim. Sende durum ne?
Şüpheli bir şeyler oldu nikahta.
Ne oldu?
Ya bilmiyorum, bana bir şey söylemedi Ecevit ama sen git yarın görüşürüz dedi.
Nikah?
Nikahta da insanları dağıtmadılar. Biz yorulduk siz kalın dediler ama eminim bir şey oldu.
Allah Allah, kim bilir neler oldu ya. Neyse sen iyi misin?
Ben
Ben değilim. Alo. Alo.
Bir dakika.
Alo.
Ne yaptım gene? Niye aldınız beni?
Yalan söyledin. Mustafa'ya sen yönelttin bizi.
Yalan söylemedim. Arabayı gördüm. Tek şahit ben miyim? Başkaları da var.
Sonra evlerinin önünde vurdular görmedim dedin.
Maskeleri vardı. Arabadan ateş açtılar. Nasıl göreyim?
Seni karşımıza alıp konuşan da hata.
Ne oldu? Niye bana geri döndünüz gene?
Şşş, burada soruları ben sorarım. Bir kere sorarım. İrfan'la bir alakan var mı?
İrfan'la mı? Ne alaka İrfan'la?
İrfan yaptı.
Nasıl? Nereden çıkardınız onu?
Çünkü o geldi nikaha. Gösterdi yüzünü.
Bak size yemin ediyorum bir alakam yok. Temizlendim ben, iyi bir adam olmaya çalışıyorum. Lan yemin ediyorum.
Otur aşağı.
Sarı arıyor diyeceksin. İrfan Alkara. Evi, barkı, yazlığı, iş yeri. Her şeyi lan, her şeyi istiyorum hemen.
Ne işsin sen? Her taşın altından çıkıyorsun. Yardım edeceğim diye tutturuyorsun. He?
Etmedim mi? Ettim mi etmedim mi? İbrahim söylesene bir şey.
Bana bak. Son bir şansın var, itiraf et. Yoksa arayıp polisi söyleyeceğim Mustafa'yı öldürdüğünü. Bir şey ver bize. Bu işte alakan olmadığına dair bir şey ver, yoksa arayacağım.
Yok bir alakam.
Bu kadar mı? İnanmıyorum sana. Gurur arayacağım. Ediyor musun itiraf? Yoksa bir ipucu mu vereceğim bize? Sen bilirsin. Alo, iyi akşamlar memur hanım.
Abi dur. Gözünü seveyim kapat.
Ne duruyor ya? Acımak yok. Onlar acıdı mı Gülten'e? Versene şunu bana. Alo, memur hanım ben bir ihbarda bu...
Ya ben yaptım.
Gurur öldürmedi, ben öldürdüm Mustafa'yı.
İyi misin? Çok korktum. Ecevit de o telefondaki. Niye o açtı telefonu? Ne olmuş?
İrfan göstermiş onlara kendini.
Ne?
Evet, eski ortağım olduğu için de
Senden şüphelendiler. Ne oldu? Bir şey yaptılar mı?
yaptılar yaptılar.
Ne?
Ecevit'le Bilal. Sonunda onlar da güvendi bana.
Gel buraya.
İbo'nun suçunu üstüne aldı ha.
Sakladı bir de sırrını, söylemedi.
E sen ihbar ediyordun. O zaman bile söylemedi.
Şimdi bu adam tekrar içeri girmeyi göze mi aldı İbo için?
Silah onun silahı. Adam öldü, hepimiz şahidiz. Öyle görünüyor.
Ya bu herif gerçekten kendini affettirmek için mi yaptı bütün bunları?
Çağırsana şunu.
Gururu.
Çağır çağır.
Şişt. Gel lan buraya gel.
Yaptıklarını unutmak diye bir şey yok.
Biliyorum.
Duydun mu? Asla. Hatırlarım. Hatırlatırım.
Öyle kanka falan da olacağız zannetme ha.
Tamam.
Ortalıklarda da dolaşma. Bir bizi kendi halimize bırak.
Bıraktım tamam. Sonra ama güvenecek misiniz bana?
Düşüneceğiz.
Hadi eyvallah.
Peki İrfan ne olacak? Benim tanıdığım Gurur ağır keser bunun cezasını.
Riske atamam şimdi. Çünkü ilk defa sağlam güvendiler bana.
Nasıl? Güveniyorlar işte sana.
Sen onları tanımazsın kızım. Onların kafası az çalışmaz. Ecevit şimdi telefon kayıtlarıma sardırır. Bilal de peşime adam takar bu herif ne yapıyor diye. Neyse ki güvenli hat kullanıyoruz. İrfan'la irtibat kurmadık mı tamamdır.
Yakalarlar o zaman İrfan'ı.
Aynen öyle.
Gurur. İrfan yakalanırsa söyler seni. O demese Sait der gurur yaptı diye. O zaman ne yapacaksın?
Hiçbir şey yapmayacağım. Boş versene sen bunları. Ben asıl şimdi yeni arkadaşlarımı düşünüyorum. En çok da İbrahim'e. Garibim benim ya.
İbrahim'in düğüne gittim. Ne yaptın, ne yaptın? Tebrik ettim gelini. Ne? Elini mi? Sıktın. Kız tanıdı. Hepsi peşime düşecek şimdi. İrfan sen ne yaptın? Asıl gurur düşecek peşimize. Gene satacaksın mı beni? Ben. Seçemem ben. Adam eski polis. Ne olsa yırtarız. Sen maşallah burnunun dikine belaya. Zeki de ha. Allah için iyi plan yapıyor. Sen? Para da veriyor 3-5 kuruş, aç kalmayız. Sen de ben de sefalet diz boyu. Biz onunla bir değiliz İrfan. Kabul etmek lazım bunu.
Aynı soyuyuz neticede. Yollarımız bir bir yerde. Kaçalım. Seninleyim ulan. Ha? Bu sefer satmak yok. Sonuna kadar birlikteyiz. İkimiz. Var mısın? <laughs>
Koptu ayaklarım ya. Zibidi herifler.
Hasan nereye Hasan?
Ya bırak beni ne olur.
Olur oğlum. Atla bırakayım. Hadi yorma beni hadi.
Kavuştuk mu lan sonunda? İrfan nerede?
Abi ben bir şey bilmiyorum.
Ortağı kim? Yanındaki kim?
Ne ortağı abi? Ben gerçekten bir şey bilmiyorum ya.
Hasan seni öldürürüm.
Engel olmam.
Olursun herhalde. Yani seni tanıyorum. Gözünün önünde öldürecek halin yok ya.
Öyle mi?
Abi ne yapıyorsunuz ya? Abi sen de aç gözlerini. Ben gerçekten nerede olduğunu bilmiyorum.
Hasan bak şöyle söyleyeyim. İrfan'ın Gülten'e ne yaptığını biliyoruz. Kendini gösterdi yüzünü. Peşinde olduğumuzu biliyor yani, kaçıyor. Seni niye burada bıraktı?
Bırakmaz ki beni, bilmiyordur.
Ha, umursuyor yani seni. Başına bir şey gelse gelir alır seni, değil mi?
Ne?
Ara onu. De ki Bilal'le Ecevit geldi, kaçtım. Ama peşimdeler, sıkıştım, gel beni al de.
Olmaz o zaman öldürürsünüz.
Yapmasan seni öldürürüm lan seni.
Yapmazsın abi.
Sarı bitince haber ver. Bir de bir susturucu tak şuna, sevmiyorum kurşun sesini.
Tamam. Tamam.
Abi ne yapıyorsunuz? Abi bir dakika dur gitme. Dur. Tamam söyleyeceğim. Tamam. Tamam arayacağım. Söyleyin nereye geleceğini. Alo abi oradaysan bir tuşa bas. Abi durumlar biraz fena. Ecevit'le Bilal eve geldiler. Ben paçayı zor kurtardım. Delirmiş abi bunlar. Sen nerede olduğunu söyleyemezsin. Ben sana bir yer söyleyeyim, sen oraya gel tamam mı? Beni al. Tamam mı? Mesaj atacağım. Kapat şimdi. Hadi kapatıyorum.
Hasan neredesin?
Evladım ben Sait.
Ha abi. Beni Galata Kulesi'nin dibinden alır mısınız? Bir saat sonra. Yani İrfan abim gelip beni alsın.
Demek ortağı kim bilmiyorsun öyle mi?
Kim? Kimmiş?
Sait.
Ne oldu, geldi mi İrfan?
Adam diktik etrafa, yem de aha işte bekliyoruz.
Ya bu çocuğu kullanmak zorunda mıydık?
Ya gene saçmalama Allah aşkına.
Ya tamam bir şey demedim. Ne deseniz haklısınız bu saatten sonra da. Bir acıdım ya, çok genç değil mi?
Biz daha gençtik. Çocuktuk, unuttun mu? Böyle mi hayal ettik biz?
Merhaba. Biz geldik.
<laughs> Ne oldu küçük ceylan? Sekemiyor musun artık? <laughs> Çok komik.
Nasıl oldun? Acımıyor değil mi?
Ama canım sıkılıyor burada yalnız.
Biz onu hallettik. Sıkılmayacaksın artık.
Hediye mi sürpriz mi?
Bakma bakma, sürpriz. Tatam.
Biz tuttuk. Adı Kısmet.
Beğenmedin mi?
Yok, beğendim. Beğeneceksin tabii akıllım. Tuzak kurduk da yakaladık kendimiz. Yalnız mıydı?
Evet, tek başına olmasaydı yakalayamazdık ki.
Büyürdü değil mi?
Tabii büyürdü. Kocaman kuş olurdu.
Mutlu olurdu.
En tepeye uçardı.
Uçardı. Ama artık uçamaz. Arkadaşlarından ayrıldı çünkü.
Ne yapacağız burada? Bu kuş arkadaşlarından ayrıldı ya. Böyle tellerin arkasına düştü işte.
Şerif, biz hiç ayrılmayalım olur mu?
Ayrılmayalım.
O zaman bir şey olmaz değil mi bize?
Kimse bir şey yapamaz.
En tepeye uçarız o zaman.
En tepeye.
Çok mu mutlu oluruz?
Oluruz tabii.
Söz mü?
Söz.